Yıllarca arma ve seksi diye kandırılmış, sonrasında kira artışları beyninde dev genç gibi patlamış olan Berlin'den herkese selam, Gülhüma'ya hello. Gördüğünüz gibi bu sefer arkamda e-book reader, yanında masa var. Artık beni tutabilene aşk olsun, ileri geri konuşmalarda sınır tanımayacağım. En çok bana soracaksınız, tamam mı? Diyerek videoya başlayayım. Yine notlarımı aldım önüme. Oradan takip ederek anlatmak istediğim şeylere değineceğim sırayla. Öncelikle bu videonun konusunu söyleyeyim. Bu videoda Almanca öğrenen biçarelere bir kısım tavsiyelerde bulunacağım. Siz ki Das Leben ist zu kurz, um Deutsch zu lernen lafını ciddiye almamış, dikkate almamış kişiler olarak bu çaresiz yola düşmüşsünüz. Bari biraz yardımcı olayım da bu dünyada para kazanmasam da bu işten belki 3-5 hayır dua alırım. Oradan yolumuzu öbür tarafta biraz biraz buluruz diyerek konuya giriş yapayım. Das Leben ist zu kurz, um Deutsch zu lernen lafı da demek ki mealen şunu diyor. Hayat Almanca öğrenmek için çok kısa. O kadar herhalde doğru bir laf ki böyle aforizma patlatan hangi abi varsa hepsine yapıştırmışlar. İnternette biraz araştırdığımda Mark Twain diyen var, Oscar Wilde diyen var, Voltaire diyen var. Yani bir Özdemir Asaf dememişler. Bir de Can Yücel dememişler. Onun dışında kim varsa demişler herhalde. Böyle bir aforizmadan girmişken bir de aklımda olan şey var. Böyle bir özellikle Berlin'e gelenlerin cover fotolarından eksik olmayan, yeni geldiğinde illa onu bir paylaştığı söz olan Du bist verrückt mein Kind, du musst nach Berlin diye Fransız isimli bir abi. Soy ismi kim bilir nasıl telaffuz ediliyordur bilmiyorum. Ve fakat abicim onu sana muhtemelen dememiştir yani. Onu başkasına demiştir. O kadar da çok sahiplenmeyin bu lafı diyerek maddelere geçeyim. Madde 1. Sizin Almanca dediğiniz bu bütün dünyasının bütün artikellerini bugünden itibaren tedavülden kaldırıyorum. Haydarinna rinna rinna rinanay deyip böyle bir Kurtlar Vadisi'ne selam verdikten sonra deli yürekten ne Kurtlar Vadisi. Konuya geçelim. Yani etrafımda bazen yeni Almanca öğrenmekte olan insanlar oluyor. Onlar böyle biraz bu işin eskilerinden gördükleri için bana akıl danışıyorlar ne yapabiliriz diye. Bir de işte malum Türkiye'den yurt dışına gelmekte olan bir grup insan var. Onlar da yabancı dil öğrenmeye çalışıyor. Yani herkese tavsiyem normalde buraya gelmeden önce öğrenebildiğiniz kadar öğrenindi. Ki zaten şu an herhalde dil kursu için gelenlerden belli bir seviyede öğrenmiş olma şartı koşuyorlarmış, istiyorlarmış. O yüzden yani hani o şartı zaten artık üzerinde durmama gerek yok. Ama hani burada vereceğim tavsiyeler genelde yeni başlayan kişilere olan tavsiyeler değil. Yani ne diyeyim ben şimdi size? Günü gününe çalışın, kelime öğrenin falan mı diyeyim? Yani hani benimki Almancayı öğrenmeye başlama hikayem biraz tabii eskilere dayanıyor. 90'ların ortası.
95-96 senesi Pariara sezonu. Ki Almanca öğrenmeye başladığımda hatırlıyorum şimdi. İşte bir tek Nine'ı biliyordum. Bir de Dummkopf biliyordum. Neden? Tabii ki bizimkiler. Arada Halt de varmış da. Yani onu Halt dediğini arada Halt Hut gibi bir şey diyor gibi geliyordu bana. Onu da sonrasında öğrenmiş oldum. Yani buradaki tavsiyeler tabii ki mega hafıza gibi böyle bir işte kelime öğrenme yöntemleri, Dungeon, Posterity, Morsel gibi tavsiyeler de olmayacak. Daha ziyade dili belli bir seviyeye kadar öğrenmiş olan kişilere ilerletmeleri için belki B2 seviyesinden itibaren geçerli olabilecek tavsiyelerde bulunacağım. Bunun için de elime tabii ki Kartay Kartınları aldım. Niye? Çünkü Almanca öğrenmek biraz da Kartay Kartın demek. Yani hani ben Türkiye'deyken böyle bir şey kullanmamıştım, bilmiyordum. Fakat buraya gelince çok şahit oldum. Yani gerçi Kartay Kartın deyince de hep böyle bir yandan zihnimin arka tarafında Kartay Kartın, Dal Sarkın, Dal Sarkın, Kartay Kartın gibi böyle bir tekerleme dönüyor. Neyse, konumuza dönecek olursak Almanca aslında benim için tabii ki dil öğrenmekle bir alakası olmasa da Geodreieck demek. Buradan da Baturay Kırtasiye'ye selamlarımı yolluyorum. Şimdi madde 1 efendim, Berlin'e gelmeyin. Neden? Çünkü Berlin yaşamak için güzel, çalışmak için güzeldir herhalde. Yani hani şu an çalışsam da çalışmak için, yaşamak için güzel bir şehir. Erasmus için de muhtemelen keyifli bir yerdir. Fakat hani dil öğrenmek için gelecekseniz çok da tercih edilecek, Almancayı öğrenmede yardımcı olacak bir şehir değil. Yani bu biraz bundan yaklaşık 25 yıl önce babalarımıza ders çalışmak için bilgisayar aldırmamıza benzeyen bir şey. Ki yani o zaman hangi akılla böyle bir şey babalar da ikna oldu onu da bilmiyorum da. Yani internet yok, CD, ROM yok. O 1.44'lük floppy'den ne öğreneceğiz, hangi programdan nasıl ders çalışacağız bilmiyorum ama öyle bir şeye benziyor biraz dil öğrenmek için Almanya'ya gelmek, Berlin'e gelmek. O yüzden yani hani başka bir yerde öğrenebiliyorsanız öğrenin. Gelin sonra Berlin'de unutursunuz Almancayı. Yani hani sonrasında böyle buraya Facebook'ta cover fotolara işte Du bist verrückt mein Kind, du musst nach Berlin yazarak Berlinlere gelerek Almanca öğrenilmiyor demiş olayım. Sonra ikinci maddeye geçiyorum. Yani demedi olmasın sonra. Ben bir şekilde buraya gelmiş oldum ama çok hedefim Almanca öğrenmek de değil zaten. Hani öyle bir şeyle gelmedim. Yani hani başka şansınız yoksa direkt burada çalışmaya başlayacaksanız veya okula başlayacaksanız tabii buyurun da hani öncesinde dil öğrenmek için belli bir imkanınız varsa başka bir yerde öğrenin. Sonra buraya gelirsiniz. İkinci madde olarak şunu söyleyeceğim. Benim de sıklıkla yaptığım bir şey aslında bu. Uzun zamandan beri yaptığım, takip ettiğim bir şey. YouTube olsun, podcast olsun, buralardan Almanca haber dinlemenizi tavsiye ederim.
Bunun birkaç avantajı var. Ben kendim ARD'nin Tagesschau'sunu dinliyorum. Yani hani dediğim gibi sette falan da var. Oradan da izleyebilirsiniz. Bir kelime dağarcığınızı genişletiyor tabii ki. İki, işte Hörverstehen'e tabii ki destek oluyor. Yani daha önemli olan şey de zaten Almanya'da ayrıca gündem çok hızlı değişmediği için hani anlarsınız. Bir gün anlamazsanız ertesi gün anlarsınız. O yüzden hani kolaylık da sağlayan bir şey bir yandan. Herhangi bir şey dinlemek gibi değil. İşte bir Hörbuch dinlemek gibi bir şey değil. Zaten gündem yavaş yavaş değişiyor. Adapte olursunuz ona zamanla. Yani o açıdan da elverişli bir yöntem. Ayrıyeten Almanya'da haberlerin nasıl verildiği, nasıl anlatıldığı da ilk gördüğüm andan itibaren bana ilginç gelen bir durum oldu. Benzer bir şeyi böyle bir Alman takımının maçını ve Alman milli takımının maçını Alman spikerden dinlerken de yaşadım. Yani gol olduğunda işte tamam hani Dünya Kupası'nda Almanya gol attığında belki biraz daha seviniyorlar ama işte hani çok eşite yakın bir yerden anlatıyorlar maçları ve bana bu çok ilginç geliyor. Ve işte hani maçta hata oldu mu, hakem bir şey yaptı mı direkt yani maçı anlatan kişi de direkt işte karar buydu doğru, hayır yanlış karar vermiş diye net cevap veriyor ve işte hani akşamleyin göreceğiz goy goyuna girmiyor veya işte İtalyan bizi yaktı goy goy yapmıyor maç boyunca. O yüzden haberlerin konuları, içerikleri nasıl verildiği de gerçekten insanın bence zihnini açıyor. Ayrıyeten Almanya'nın gündemini, tartıştığı konuları, nelerin haber yapıldığını da görmenizi sağlıyor. Hem dil olarak hem kültür olarak ülkeye adapte olmanızı sağlayan bir unsur olacaktır. Haberleri dinlemenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi YouTube'da da yayınlanıyor. Podcastları da var. Ayrıca okuma şeyine gelirsek, maddesine gelirsek, yani internette tabii birçok site, gazete, dergi bulabiliyorsunuz. E-book da vardır muhtemelen. Yani hani çeşitli kaynaklardan bulabileceğiniz e-book'lar da vardır. Ayrıca satın alabilirsiniz tabii ki. Niye alamıyorsunuz? Yani ben kitap okuyacaksanız sadece bununla alakalı bir tavsiyede bulunacağım. İşte hani hemen gaza gelip ana dilinden yazarları okuyacağım diye coşmayın. Daha çok başka dilden Almanca çevrilmiş, özellikle de bestseller olan kitapları, mesela Harari'nin kitabını seviyorsanız hani o tarz kitaplar okumanızı tavsiye ederim. Çünkü zaten tercüme edilen bestseller kitaplar bir basit dille yazılıyor. Çünkü bütün dünyaya satıyorlar. Yani yazarken de çevirirken de ona uygun şekilde çevriliyor. Okumak için, takip etmek için ilginç olabiliyor. Yoksa diğer romanlar biraz en azından bende takip etmesi zor olan kitaplara dönüşüyor belli bir süre sonra. Bestseller kitapları ilginize göre okursanız yardımcı olacaktır. Ki zaten hani onun dışında ilgilendiğiniz konuda herhangi bir forum, dergi, site bulabilirsiniz. Onları takip edebilirsiniz. İzlenecek şeylerde bir diğer tavsiyem Die Deutschen belgeseli. Yani ben bunu YouTube'da seyretmiştim gerçi ama ZDF yayınlamış herhalde. Siz yine şanslısınız. Bu ara Netflix'te de varmış. Daha havalı oldu sizin için. İzlersiniz. YouTube'dan seyretmezdiniz herhalde. Die Deutschen belgeseli de 6. 7. yüzyıldan itibaren başlayarak işte yakın tarihe kadar Almanya tarihini anlatıyor. Hem dediğim gibi yine birçok kelimeyi öğrenmenize sebep oluyor. Hem de bu topraklardaki işte bugün ortaya çıkan bütün şeylerin devlet yapısından işte Protestanlık Katoliğe, diğer ülkelerle durumlarına, ilişkilerine, savaşlarına, iç savaşlarına, federal sisteme, işte o değişik boyların, kabilelerin, aşiretlerin birbiriyle olan savaşlarına, Katolik Protestan durumuna, kralla Papa'nın yıllarca sürmüş olan çekişmeleri dahil olmak üzere sanayi devrimi gibi, yani dediğim gibi 6. 7. yüzyıldan günümüze kadar Almanya'yı şekillendiren kültürel, ekonomik, siyasi birçok konunun arka planını öğrenmenize sağlıyor. Böylece bu ülkedeki bugün de tartışılan şeyleri veya bu ülkenin yapısını anlamakta ufuk açıcı bir belgesel olarak değerlendirmiştim ben bunu. Size de tavsiye ederim. Die Deutschen belgeseli dediğim gibi artık Netflix'te de var. Yani demin de aslında kitapta biraz söyledim. İlginizi çeken konuyu, kitabı, konuları bulmanız lazım. Yani bu futbol da olabilir, müzik de olabilir, coğrafya da olabilir, turizm, ne bileyim hani eğer gezmeyi seviyorsanız, diğer ülkeleri görmeyi seviyorsanız, diğer ülkelerin kültürleri olabilir. Konu neyse o konuyu bulup, dediğim gibi hani müzik de olabilir, kültürel başka bir konu da olabilir. Onun hakkında zibilyon tane internetteki belgeselden başlayabilirsiniz. Yani hani konunun ismini ve yanına dokuyu yazdığınızda arattığınızda sırf YouTube'da bile birçok konu bulabiliyorsunuz ki işte hani kanalların medyatekleri falan var. Orada da yayınlanmış olan belgeselleri bulabiliyorsunuz. Yani bu Almanlar tren yollarını bile çekip Schönste Strecken Deutschlands'ı yayınlayan insanlar. Yani Türkiye hakkında bile gayet zengin içerik bulabiliyorsunuz. İşte atıyorum din hakkında, Osmanlı hakkında, yani bildiğiniz konulardan da başlayabilirsiniz. Böylece konuyu takip etmek, anlamak biraz daha kolay da olabiliyor. Yani hani izlenebilecek iki yol var. Bir, biraz fikir sahibi olduğunuz konular hakkında veya ilgilendiğiniz konular hakkında YouTube'da bile birçok belgesel var. O belgeselleri izlemenizi tavsiye ederim.
Benim yaptığım bir diğer şey komedyenleri takip etmek oldu. Yani bunu biraz tabii daha zaman aldı hani kimler var, ne yapıyorlar. Dediğim gibi şu an internetin geldiği yerle beraber internette bir sürü içerik de var. Yani işte bir tane komedyen sonunda bulduğunuzda onun katıldığı televizyon programlarından yaptığı şovlara birçok şey bulabiliyorsunuz. Ben bunları yapmaya başladığımda biraz daha durum bu kadar iç açıcı değildi. Ki Serdar Somuncu ile ben ilk defa canlı bir 2008 yıl olması lazım. Bir festivalde canlı izleyerek Serdar Somuncu'yu tanıdım ve çok ilginç gelmişti. Orada kısa böyle bir 10-15 dakikalık bir şarkıcılar arasında çıkıp bir şov yapmıştı. Sert mizahı olan ve ama ilk o dinlediğimde de Türk olmasıyla da tabii biraz ilgimi çekmişti ve mizah yapış şekli sert, atarlı tavırları Almanlara biraz irite edici de gelmişti ama hani orada bile müzik arasında bile beni etkilemişti. O zamandan beri Serdar Somuncu'nun katıldığı programları, tartışmaları, işte Heute Show gibi arada katıldığı şovları seyrettim. Gösterisine canlı tekrar gittim. Yani bunu örnek olarak söylüyorum. İşte başka isimler de var mesela işte Volker Pispers var yine bir ünlü kabaretist. Die Anstalt programı var. Yine böyle biraz daha hiciv içeren. Hagen Rether yine böyle bir piyano başında hafif arada tıngırtadan arada konuşan bir abi. Görmüşsündür belki videolarını. Oliver Polak var. Bunu da son bir yıl, bir buçuk yıl içerisinde keşfettim herhalde. Yahudi bir abi. Şu an Berlin'de yaşıyor. Daha önce Almanya'da ufak bir yerde yaşıyormuş. Amerika'da yapılan böyle bir hani Yahudilerin sert Yahudi esprisi yapması, zencilerin sert zenci mizahı yapması gibi Yahudi mizahı yaparak ilerliyor. Fakat tabii diğer böyle sert konulara da giriyor. Biraz hani Türkiye'de şu an gündem olan ofensif mizah yapıyor diyeyim. Ve hani böyle yapılıyor işte ofensif mizah diyebilirim yani hani Almanca üzerinden. Tabii İngilizce çok daha başka örnekler de var ama yani hani Türkiye'de gündem edilen kadar değil, çok daha ilerisinde ve aslında tabii Oscar Wilde, sevdiğim abim Oscar Wilde'ın dediği gibi hani kitaplar için diyor işte ahlaklı veya ahlak dışı kitap yoktur. İyi veya kötü kitap vardır. Yani mizahta da bu böyle. İyi bulduğum örnekleri Serdar Somuncu'yla Oliver Polak. Bunları size tavsiye edebilirim. Bir de Abdelkarim var. Kendisinin de gösterisine gittim. Bu da faslı bir bey amca. Gençten bir eleman. Onu da izleyebilirsiniz. Dediğim gibi hani başka komedyenler de var. Ara ara izliyorum da. Bulduğunuz, denk geldiğiniz, yani hepsini sevmeyebilirsiniz. Sevdiğinizi bulduğunuzda zaten size yeterince materyal çıkarıyor o. Oradan daha sonra devam edersiniz. Ama yani hani bir yandan da tabii komedi biraz dil için Yüksek bir ölçü. Yani hani tabii komedyeni de sevmeyebilirsiniz tabii bu yanda, bir yandan. Bir yandan da hani hem dil anlamanız gerekiyor, hem onun arka planını anlamanız gerekiyor. Kültürel dil olarak kodunu, belki siyasi bir arka planı olabilir. Geçmişteki olaylardan birine atıfta bulunabiliyor. Yani o yüzden bazı şeyler çok açmayabiliyor. Türler, bazı kişiler. Dediğim gibi sonuçta böyle bir 5-10 kişi biraz bakıp deneyip degustasyona gittikten sonra keyfinize göre birini bulup ondan devam edersiniz. Sonra zaten benzer şeyleri de bulabiliyorsunuz. Komedyenleri de geçmiş olayım. Yani tabii demin gerçi yine YouTube'dan dedim ama YouTube'da ders anlatan kanallar da var. Yani bu Anglo-Saksonlar kadar olmasa bile ara ara bakıyorum. Almanca'da da bunlar artıyor. Yani Almanca Almanca anlatanlar var. Türkçe olarak anlatanlar da vardır belki, bilmiyorum. Yani bizim dil anlatmamız ve anlamamız biraz sorunlu bir konu. Onu da başka bir videoda değinmek istiyorum gerçi ama çok gramer üzerinden biz dile yaklaşıyoruz. Yani Almanca olarak anlatan videolar da var. Onlara da işte yine 3-5 tane öğretmeni deneyerek daha böyle tarzınıza uygun olan, aklınıza yatan birinden izleyebilirsiniz. Ben bir ara böyle nereden sardı bilmiyorum da hani ya bir şey bulayım, Almanca izleyeyim, arada işte dinleyeyim, Almancama da yardımcı olur falan diye derken bir şekilde Rooz diye bir elemanın videolarına sardım bir ara. Yani çok da hakim olmadığım aslında hip hop konusunda çok da ilgilendiğim, özel ilgilendiğim bir alan değildi ama adamın konuşma tarzı işte söyleşi yapıyordu. Söyleşilerdeki muhabbet hoşuma gitti. Dinlemeye başladım. Yani durduk yere saatlerce hip hop hakkında röportaj, söyleşi dinledim. Hiç bilmediğim bir alandı. Yani birkaç tane hip hopçı dışında Alman hip hopçı veya rapçi tanımıyordum. Abi bir anda Rooz sayesinde kim kiminle kavgalıymış, sorun neymiş, neye dayanıyormuş, nereden çıkmış, bir onunla röportaj yapıyor, bir bununla röportaj yapıyor falan. Gereksiz bayağı bir bilgi edindim Alman hip hop dünyası hakkında. Yani hani yoksa onun dışında işte herkesin bildiği Kool Savaş'ı, Sido'yu falan biliyordum. Duymuşluğum vardı, bilmişliğim vardı demek ya. Eko Fresh işte var. Başka kim vardı? Yani dediğim gibi bunlar herkesin bildiği isimler zaten. Bushido sonra böyle bir yavaş yavaş 2010'lara doğru, yani 2005'ten itibaren böyle 2005-2010 arasında giderek ünlenen biriydi. Yani onları öyle biliyordum ama sözlerini falan da bilmiyordum. Yani Diyeceğim şu, bir yerden dile bağlandıktan sonra ben Rooz üzerinden durduk yere bir sürü hip hop videosu seyrettim. Sonrasında işte biraz daha merak edip aa kimmiş bu deyip işte biraz daha şarkılarını dinliyorsun. Sonrasında işte Genius diye bir site var. Buradan şarkıların sözlerine böyle biraz daha anlamadığım yerlere bakayım dedim. Orada böyle ilginç bir şekilde kelime oyunu varsa, bir yere atıf varsa, gönderme varsa, işte bir arka planı varsa onlar da açıklanıyor falan. Yani o sitenin de katkılarıyla diyeyim, gereksiz çok bir sürü bilgi edinmiş oldum. Yani böyle bir konuya sararsanız faydasını görürsünüz. Yani hani buraya diğer rapçilerin de isimlerini yazmışım. İşte arada hayatıma bu sayede Farid Bang, Kollegah, Xatar, Haftbefehl, Bushido. Zaten Bushido hani söylemiştim. K1, Abu Çakar, Ali Bumaye falan gibi bir sürü karakter girmiş oldu. Bir de hani bunların birbiriyle olan kavgaları falan gibi ilginç meselelere el atmış oldum. Ki bir de hani hiç yine başka şekilde hayatıma girmeyecek olan hip hop Almancası, oradaki tabirler, işte sürekli böyle bir promo, diss, beef, ich feier'ler falan filan böyle bir hip hop Almancası yığını hayatıma girmiş oldu. Yani çok gerek miydi bilmiyorum ama bir şekilde <laughs> bulaşmış oldum. Faydası oluyor genel olarak yani hani biraz daha hem ülke hakkında kültürünüz artıyor, hem başka biriyle sohbet ederken de konuşabiliyorsunuz bunları. Bir de komik şeyler dediğim gibi hani ilginizi çekecek, eğlenceli bulduğunuz bir kanal buldu mu devam edin oradan. Şu aralar podcast da var bayağı. Alman komedyenler arasında da bu yaygın. Yani haberleri de podcast olarak dinleyebilirsiniz ama komedyenleri de takip edebilirsiniz. Yani hani yolda sağda solda giderken de işinize yarayacak bir şeydir. Bir de tabii mesela Berlin'de yaşayanlar için söyleyeyim. Son dönemde böyle gitmeye çalıştığım bir böyle bir open mic dedikleri daha çok barlarda falan yapılan, hani bazıları daha programlı da oluyor da komedi akşamları oluyor. Her akşam aslında Berlin'de bir barda stand-up gösterisi yapılıyor. Genelde bunlar işte 5 euro civarı bir bahşişle çalışan yerler. Hani çıkarken bir miktar para atıyorsunuz daha doğrusu. Yani öyle programlara giderek de mizahla etkileşiminizi arttırabilirsiniz. Hem biraz sosyalleşme imkanı olur. Hem bir süre sonra yine orada da hangi komedyenleri daha sevdiğinizi görürsünüz. İşte bayağı son dönemde Almanya'da son yıllarda meşhur olan Felix Lobrecht var mesela, işte Berlin'in Neukölln'lü bir eleman. Onu da ben bir şekilde bu YouTube'da kanaldan kanala atlarken denk geldim ve bayağı bir gösterisini seyrettim. Podcast'ı da var, tavsiye ederim. Yani Berlin barlarında sanıyorum ilk başta İngilizce konuşulan stand-up gösterileri, biraz daha amatör mizah akımı önce bir popüler oldu. Ondan sonra Almanlar durun lan biz de varız burada, biz bunu Almanca niye yapmıyoruz gibi bir havaya girdi herhalde. Zamanla böyle bir Almanca stand-up size ne diyeyim, size oluşmuş oldu. Birkaç tane bar var. Dediğim gibi mesela Mad Monkey diye Prenzlauer Berg'de bir bar var. Orada neredeyse her akşam program oluyor. İşte birkaç tanesini böyle sayfayı beğendiğinizde diğerleri de çıkıyor. Kişilerin kendi sayfaları da var. Hani oradan farklı yerlerdeki etkinlikleri de görebiliyorsunuz. Bunu da tavsiye edebilirim. Yani aslında bu örneklerden kısaca söyleyebileceğim şey şu. Bütün diller için de bu geçerli. Yani dille biraz yüz göz olma meselesi aslında. Yani ona bir bahane uydurmanız gerekiyor. Hani dille bir şekilde muhatap olmanız, işte hani klasik beli bir şekilde ifade edilen hani dil dile değmeden dil öğrenilmez geyiği de klişesi de biraz aslında ona dayanıyor. Bir şekilde konuşmanıza, dinlemenize vesile olacak, sizi zorlayacak alanlar açmanız gerekiyor size, kendinize. Yani hani bunların hepsi aslında söylediğim şeyler de bunlardan ibaret. Yani günümüzde de bunun için bir sürü medyum var, imkan var. Hani Türkiye'de olsanız da bunu yapabiliyorsunuz. İşte yani biraz komik olacak ama en sonunda şunu bir anlatayım. Ben Almanca öğrenmeye başladığım yıllar işte 95-96 tam olarak niye öğrendiğim hakkında bir fikrim de yoktu. İşte Türkçe, yani Türkiye'nin yabancı dille imtihanı diye başka bir yerde de belki daha ayrıntılı bir video yaparım ama yani Almanca okul dışında işte ve okul kitapları dışında yani okul dedim de işte Almanca hocası dışında, yani diğer dersler zaten hani yine Türkçe devam ediyor. İşte ortaokulda sayısal dersler Almanca görsek de yani okul dışında böyle bir Almanca ile yüz göz olma şeyim yoktu. Evde çanak anteni olup evde işte RTL, ProSieben falan izlemek imkanı olan arkadaşlar bana böyle hani büyük imkan sahibi olarak geliyorlardı. Hani lan abi onlar konuşur da biz nasıl öğreneceğiz falan gibi, ki onlardan da öğrenemeyen birçok insan oldu. Yani günümüze baktığınızda durum çok tabii daha öğrenmek isteyen kişi için avantajlı. Ben şey hatırlıyorum yani hani bunu anlatmak istiyorum aslında kısaca. Bahara doğru işte normal Eylül gibi başlamış okul. 6-7 aya geçmiş, bahar gelmiş artık herhalde Nisan mıydı? Yani okulların belki Mayıs falan son dönemine doğru giderken dersler de biraz yavaşlamış derdi. Bir şekilde okuldan kaçıyorduk öğleden sonra. Yani öğle arasında kaçıp dönüyor muyduk? Öğleden gidip böyle nasıl yapıyorduk tam hatırlamıyorum ama yani birkaç arkadaşla Sultanahmet'e gidip turist kovalıyordum resmen ya. Hani böyle garip bir durum vardı. İşte düşün işte 12 yaşında çocuğum. İşte 12'yi daha doldurmamışım hatta. Böyle bir okul kıyafetleriyle Sultanahmet'te gezip turistleri görüp böyle arkasına bir miktar yaklaşıp takip mesafesinden önce Alman mı değil mi anlamaya çalışıyorduk. Sonra işte Almanca konuşuyorsa falan böyle zaten uzaktan en başta hani sarışın marışın, aa bu Alman olabilir diye birilerine yanaşıp sonra işte böyle Uygun bir anda punduna getirip önlerine atlıyordum böyle bir şekilde. Yanlış anlamayın, dilenci değilim, Almanca konuşmak istiyorum diye. Böyle bir işte Hallo, kommen Sie aus Deutschland falan gibi garip bir giriş vardı herhalde. Yani zaten yani hani konuşabileceğim Almanca'nın şeyi de belli, sınırları belli. Bir de yani 12 yaşında çocuksun, karşında 40 yaşında işte ailesiyle adam gelmiş. Ne konuşacaksın zaten, hani konuşabilecek olsan ne konuşacaksın da. Böyle bir 8-10 cümlelik bir tiradımız vardı herhalde ya, diyalog yani işte hani Hallo, kommen Sie aus Deutschland diyordum ki hani işte retorik bir soruyla giriş yaparak. Sonrasında işte biraz tabii şaşırıyorlardı insanlar. Sonra işte nereden Almanca biliyorsun, nereden öğreniyorsun falan diyorlardı. İşte ben dedim işte 6 aydan beri Almanca öğreniyorum falan. Sonra klasik işte Türkiye'yi beğendiniz mi, ne yapıyorsunuz burada falan gibi öyle bir şey vardı. En sonunda böyle bir 6 aydan veya 7 aydan beri Almanca öğreniyorum dediğimde Du sprichst aber gut Deutsch cümlesi daha o zaman bilemeden hayatımda ileride nerelerde karşıma çıkacağını orada karşıma çıkıyordu. Tabii ben de hemen sevindirik olup diyaloğumu bitirip selamımı verip kaçıyordum oradan. Ne yapayım yani hani çok da yapılabilecek bir şey yok. Yani o trajikomik acıklı yerlerden günümüze geldiğimiz noktalara bakarsanız yani bugün çok daha imkan var. Değerlendirebilirsiniz. Benim tavsiyelerim kabaca bu kadar. Yani videonun altına eğer sevdiğiniz komedyenlerin YouTube kanalları veya işte podcast linkleri veya işte iyi bulduğunuz Almanca ders anlatan YouTube kanalları varsa onları paylaşırsanız belki izleyen başkalarına faydası olabilir. Öyle bir ricada bulunayım. Videonun sonunda da daha önceki videolara gelen bir iki yorum vardı. Hani onunla ilgili bir şeyler deyip videoyu bitireyim. Bu zamana kadar dinlemişsiniz. En başa koymadım bunları. Direkt ilk başta başınızı ağrıtmayayım diye. Öncelikle bir önceki yine kendi başıma yaptığım videoda sandalyeden dolayı bir iki sorun oldu. İşte hayırdır abi sandalye mi alalım, sandalye rahatsız mı diye. Aslında rahatsız değil, bilakis çok rahat. Yani böyle iyicene gevşemeyeyim, iyicene mayışmayayım diye biraz daha böyle hareketli olsun istediğimden dolayı arada biraz daha önde durup arada yaslanıyordum. Yani ama işte bunda madem öyle oluyor, bir de normal masanın yanındaki yemek sandalyesinde deneyeyim dedim. Ayrıyeten yeğenin Gülhüma'ya selam gönderiyorsun, bana niye selam göndermiyorsun diyen Murat abiye de buradan Beyaz Şov'a dönüşme riskini de göze almakla beraber selam gönderiyorum Ankara'ya. Böyle bir <laughs> başka kim var aramızda? Evet, evet bakıyorum. Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi Meslek Yüksekokulu'ndan arkadaşlarımız varmış. Hoş geldiniz diyorum. Sonra işte arada tabii ilk defa kendi başıma video yapmıştım. Bu ikincisi oluyor. Biraz benim için çok alışık olduğum, çok rahat hissettiğim durumlar değil. Zamanla belki biraz daha iyi olur ama işte Yorumlarınıza, tavsiyelerinize açığım. Yapmasam bile en azından bir göz önünde bulundurmak açısından faydalı oluyor. İyi veya kötü noktaları yazarsanız dediğim gibi belki gerçekleştirmem, hani direkt uygulamaya koymasam bile bana fikir vermesi açısından faydalı oluyor. Daha önceki videolarda işte mesela Ece Hanım'ın sözünü çok kesiyormuşsunuz, kesmişsiniz diye eleştiriler vardı. Ece ile yaptığım iki videoda mesela ona önlem olarak Ece'yi komple çıkardım videodan. Kendi başıma video yapıyorum. <laughs> O yüzden yani önerilerinizin nasıl yansıyacağını bilmesem de önerilerinize açığım. Bir de tabii sağ olsunlar izleyip mesaj atan, iyi olmuş falan diye motive eden, moral veren arkadaşlar vardı. Hani iyi oluyor tabii biraz böyle insan ulan yaptım ama ne yaptım bilemediği anlarda böyle geri dönüşlerin olması. Ama tabii bir yandan da insan acaba mesela hani Ajdar'a da böyle diyen arkadaşları var mı diyor düşünmüyor değil. İşte mesela Ajdar bir Çikitamuz diye şarkı yapıyor, YouTube'a yüklüyor. Ertesi gün abi çok iyi olmuş bak sound'u sadece biraz daha şuna dikkat etsen çok iyi yürürsün oradan falan diye birileri de olmuştur herhalde. Yani o yüzden insan biraz gelen olumlu yorumlara da biraz şüpheyle yaklaşmıyor değil. Yani selbst refleksiyonumu da yaptığıma göre videonun sonuna gelebilirim. Ki yani Almanlar çok sever. Hepinize tavsiye ederim. Her gün yatmadan önce 15 dakika bir selbst refleksiyon iyi gelecektir. Cilde iyi gelir, iyi uyumanızı sağlar. Atıp tuttuğum, ileri geri konuştuğum bir videonun daha sonuna geldik. Bundan sonraki videolarda bu tarz dediğim gibi hani ilgilendiğim konularla alakalı atıp tutmaya, kah kendi başıma, kah yanımda bir arkadaşımla devam edeceğim. İyi akşamlar Almanca, her nerede öğreniliyor veya öğretiliyorsan. Bis zum nächsten Mal.